Bu videoda vergi ödemeleri için bankaya otomatik ödeme talimatının nasıl verileceğini göreceğiz. İşlemi Halk Bankası internet bankacılığı sistemi üzerinden yapacağız. Yani bankaya gitmeden talimat işlemini vermiş olacağız. Elbette otomatik ödeme talimatı verebilmemiz için bankaya daha öncesinde bir hesap açtırmamız gerekmektedir. Halk Bankası'nın internet şubesinin ana ekranındayken ekranın şu kısımdaki ödeme vergi yazısını tıklıyoruz. Açılan ekranda hemen ikinci sütunda vergi başlığını taşıyan sütunun en altında vergi otomatik ödeme talimatları yazısını tıklıyoruz. Vergi türleri her biri bağımsız olarak otomatik ödeme talimatına ayrı ayrı verilmesi gerekiyor. Burada geçici vergi, muhtasar beyanname, K D V beyanname veya yıllık gelir vergisi beyanname türlerinden e, otomatik ödeme talimatı verebilmekteyiz. Dolayısıyla lütfen seçiniz yazısını tıkladıktan sonra geçici vergi talimatı vermek için geçici yazısını yazdığımızda ekranda gelir geçici vergi ve kurum geçici vergi ayrımı çıkmakta. Şahıs firmaları için gelir geçici vergi, tüzel kişilikler, şirketler için kurum geçici vergi seçeneğini seçmemiz gerekiyor. Biz bir şahıs işletmesi olduğumuz için gelir geçici vergi yazısını tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra, seçim yaptıktan sonra devam yazısını tıklıyoruz. Açılan ekranda vergi türü ve hesap numaramız ve ödeme tipi bilgileri gelmekte. Ekranın sağındaki onay yazısını tıklayarak devam ediyoruz. Evet, ekranda işleminiz başarıyla gerçekleştirilmiştir yazısı var. Dolayısıyla vergi ödeme türlerini otomatik ödemeye vermeye devam etmek için alttaki vergi otomatik ödeme talimatı verme yazısını tıklıyoruz. Bu sefer de muhtasar beyannamemizi otomatik ödeme talimatı vermek istiyoruz. Talimat vermek istediğimiz verginin sadece bir kısmını yazdığımızda hemen altta gelir vergisi S nokta muhtasar yazısı çıkmakta. Bu gelir vergisi stopaj anlamına geliyor. Dolayısıyla seçim yaptıktan sonra devam diyoruz. Ekrana gelen yazıya onayla yazısını tıkladığımızda bu vergi türünden de otomatik ödeme talimatı vermiş bulunuyoruz. Diğer vergi türleriyle de ilgili gene aynı işlemleri yapmamız gerekiyor. Şayet otomatik ödemeye bağlamış olduğumuz vergi türlerinin liste halinde neler olduğunu görmek istersek ödeme vergi yazısını tıkladıktan sonra vergi başlığının en altındaki vergi otomatik ödeme talimatları kısmını tıkladığımızda karşımıza otomatik ödeme talimatı vermiş olduğumuz verginin türleri gelmekte.
Otomatik ödemeye bağlamış olduğumuz bu vergi türlerini aynı zamanda iptal işlemi de yapabiliyoruz. Dolayısıyla iptal işlemi yapabilmek için ekranın hemen altındaki iptal yazısını tıklıyoruz. Hangi vergi türünü otomatik ödeme talimatı kapsamı dışına çıkaracaksak, otomatik ödeme talimatını iptal ettireceksek o vergi türünün satırının en sağındaki oku tıklıyoruz. Açılan ekranda otomatik ödeme talimatını iptal ettirmek istediğimiz vergi türü geliyor. Ekranın sağındaki onayla yazısını tıklayarak devam ediyoruz. İşleminiz başarıyla gerçekleştirilmiştir ikazı var. Dolayısıyla otomatik ödeme talimatının iptal edip edilmediğini de gene ödeme vergi kısmını tıklıyoruz. Vergi kısmının en altındaki vergi otomatik ödeme talimatlarını tıklıyoruz. Toplamda dört tane otomatik ödeme talimatı vermiştik. En son iptal etmiş olduğumuz talimat listeden çıkarıldığını görmekteyiz. Ve bu şekilde Halk Bankası üzerinden otomatik ödeme talimatı verme ve talimatı iptal etme işlemini görmüş bulunuyoruz. Facebook grubumuz Mali Müşavir Mükellef Mevzuat olup katılımlarınızı bekleriz. Web sitemiz w w w nokta yevmiye maddesi nokta com'dur. Web sitemizde çok sayıda yazı ve makale mevcut olup web sitemizi ziyaret etmenizi tavsiye ederiz. Yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olmak isterseniz ekranın sağ alt tarafındaki abone ol yazısını tıklayarak abone olmanızı tavsiye ederim.